Bu videoda kendi kendimize oluşturduğumuz topluluğun dönütleri tarzı. Yani bir ya videoyu görünce anlayacaksınız abi. Ben neyi açıklıyorum ki size? Hadi geçelim. Bir canlı yayında karşılaştığım en tuhaf şeyler ve sadece bu iki buçuk dakikalık kesitten ha. İki buçuk dakikada bu kadar şey çıktı. Ya bizim kanala şimdi kurban olacağım ha. Adamsınız beyler.
Kalp. Adımı okur musun? No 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 no.
Abi adımı okur musun? Kardeşim nickinde zaten adın yazıyor. Aa kafayı yiyeceğim, bu nasıl bir şey ya? Çukur bir merhaba için bir şey yok ki zaten. Ben hep buradayım aşkım. üç yüz üç yüz nasılsın nasılsın? Bir gün olsun bugün de çok iyi bir şey yok ki zaten. Ben hep buradayım aşkım. üç yüz üç yüz nasılsın nasılsın bir.
Sen hocam sen hakikaten deli misin ya?
Yani ustam büyük ihtimal küçük bir kardeşimiz. Yani topluluk o kadar. Neyse. Adam klavyedeki ortada çıkan her şeye basmış. Böyle mobilde çıkıyor ya, tak tak tak. Allah'tan başka bir şey çıkmamış.
Abi sen neden beni umursamıyorsun?
Para para para. Para para para.
Abi Sovyetler Birliği Fransa'dan güçlü değil abi.
Aa, ezan okunuyor. Çarpılacağım galiba.
Beni dinlemezsen naneyi yersin he.
Bir şey kaçırdın mı? Ulan iyi ki kaçırdın ha.